Arkadaşlar günaydın. Bugün Fiat Fiorino bir üç multijet aracımızın ısıtma bujisini değiştireceğiz. Araç ilk çalıştırdıktan sonra alarm veriyordu. Isıtma bujisinden kaynaklı. Gerekli kontrolleri yaptıktan sonra ısıtma bujisinin bir tanesinin arızalı olduğunu tespit ettik. Isıtma bujisi sıcakken sökülmez arkadaşlar. Sıcakken sökerseniz kırılması an meselesi. Söktüğünüz ve sökmeye çalıştığınızda kırılır bu parça. Şu anda söküyoruz. Görmüş olduğunuz ısıtma bujisi patlak olan. Arkadaşlar ustalar takarken bunu direkt iç temizliğini yapmadan takıyor. Sıfır parça bile olsa. Biz Bosch markayı tercih ettik. Bosch takalım dedik. Bosch kaldık. Şimdi Bosch takarken de arkadaşlar şu dişli kısmını yağlamamız lazım. Hafif gres yağı yağlayıp yerine takmamız lazım. Ki bir dahaki patlamalarda, sökülmelerde kırılmasın diye. Şu anda yeni parçamızı takıyoruz. Ustalar yağlamıyor çünkü tornacıyla ortak çalışıyorlar. Tornacıyla paslaşıyorlar. Yok tornacıya gitmesi lazım. Yok biz yapamayız. Yok motor tamponunun sökülmesi lazım. Vesaire vesaire. Normalde tork anahtarı, tork lokma kullanmamız lazım ama elimizdeki normal lokma olduğu için çok tatlı ve abanmadan sıkmanız lazım. Teşekkür ediyorum. Mutlu günler.